Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sesi açtım yanlışlıkla. <laughs> Bugün sizlerle birlikte çok beklemediğiniz bir kutu açılımı videosunda hala birlikte değiliz. Şaka şaka. Kutu açılımı videosundayız. Kutu açacağız. Biraz da kasılacağız. Umarım geçenki videoma benzemez. Her neyse. Şimdi ilk önce kutuları gene biriktireceğim arkadaşlar. Çünkü ondan sonra o kutulardan bir şey çıkmazsa çok kötü, benim için kötü olur. Başka bir şey. Aa, bu gelmiş. Tamam. Şimdi ıssız şelalede oynayalım. Burada Jackie çok iyi gitmez. Piper düşünüyorum. Piper burada daha iyidir. Ve arkadaşlar benim hesabım biliyorsunuz 11 binlik hesabım var. O hesaba giriş yapamıyorum. Aa, höst hayvan herif. Bak. Oyun yüklenmedi. Bana gelmiş. Höst öldürecek bu beni. Öldürdü. Ya ama oyun yüklenmedi. Bende hata değil. Evet. Gene maçın başından öldük. O hesaba da giriş yapacağım arkadaşlar. Çünkü kendi telefonumdan olduğu için orada video çekemiyorum. Giriş yapacağım ona. Giriş yaptıktan sonra buradan da onunla oynayabileceğim. Ve ondan sonra diğer hesabıma da bakacağım. Diğer hesabımda da bunda kayıtlı. Ona da bakacağım. Ondan sonra yani onda da kasılırız. Ona bir karakter çıkacağını düşünüyorum. Yani bir karakter Süper Ender falan demiyorum ama bir karakter çıkacak. Neden? Çünkü bayağıdır girmedim hesaba. İşte internet gitti. Tam zamanı. İnşallah dördüncüyümdür. Evet. O hesapta da bayağıdır girmiyorum. Ücretsizler falan birikti. Ama aslında yok oluyorlar ama almadığım için ücretsizleri ve bayağıdır girmediğim için bence yani hesaba karakter çıkacak. Ama ne karakter çıkacağını bilmiyorum. Süper Ender'leri bitirdim mi onu da bilmiyorum.
Bakalım bakalım. Yani karakter çıkacağını düşünüyorum ben. Her türlü düşünüyorum. Şimdi buradan ne alalım? Poco alalım mı? Yok, Poco olmaz. Jackie. Bir de buranın asabıyla girelim. Yani birinci olacağımı da düşünmüyorum. İnternet çok iyi değil yani. Önceki videoda söylediğim gibi kırlık alandayım. Burada internet çok iyi değil. Ama gene de seviyorum burayı. Onun yüzden bir şey de demiyorum. Çok güzel bir alan aslında burası. İşte istediğim zaman sokağa çıkamıyorum ama aşağıda bahçemiz var. Bahçemize çıkabiliyorum. O güzelliği var. Ve şimdi kutu almam lazım da. Şurada bir adam vardı sanki. Yokmuş. Burada da hiç kutu çıkmıyor. Öylesine savaş diyorlar. Kesin ortada birisi var. Oh oh oy oh maşallah oh maşallah. Yok yok abi abi özür dilerim abicim. Abicim abi. Aldı. Aa, sıfır aldık. Vlog da çekelim. Vlog da çekerim. Aşağıya gösteririm size. Yani ama çok da büyük bir alan. Hayır, Nita'yla girmek istemiyorum. Colt. Bir Colt'la deneyeceğim. Aslında bu onu da kasamıyorsak aslında yıldız şeyi aldım. Yani şey yapmaya gerek yok kasılmaya. Ya öyle kasılmaya. Her neyse. Yani yıldız puanı da aldım yani ben. Bu son maçımız olsun. Ha, Crow, Spike, Leon. Ha sana nah Spike. Lan bir vuramıyoruz adamı. Adam bizi öldürecek. Yuhuu. Allah kahretsin diyorum, başka bir şey demiyorum. Her neyse gene kupa düşme challenge. Olmazsa olmazımız. Nasıl bir alan lan burası? Burada bu işe yarar mı ki? El Primo. Rico. Rico burada sektirerek güzel işler yapabileceğimi düşünüyorum ve oyuna giriyorum. Bakalım ne olacak. Şuradan sektirebilir. Aslında aa. Aa. Ya bu de yıldız gücü olacak dermişim. Yıldız gücü çıkıyormuş. Hayır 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 ama böyle şey olmaz ki. Yine kupa düşme challenge. Oy güzel. Bir Rico'yu öldürebiliyoruz zaten. Gitme ona. Hayır. Höst. Alamadım onu da. İnternet çok kasıyor arkadaşlar.
Emz bana oradan neyi neyine ya? Neyi neyine? Vallahi neyi neyine? Öldük öldük. Ya neyi seçsem çok kötü oluyor. Acaba A mı değiştirsem? Arkadaşlar ben hemen A değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, A değiştirip geri geldim. Şimdi oralara yok. Şimdi daha iyi olacağını düşünüyorum. Brock'la mı girsem? Yok. Benim sevdiğim karakterlerden biri Jessie ile gireceğim. Sesim kısılıyor nedense. Umarım şimdi daha iyi olur. Heh, tamam. Sanki böyle daha iyi gibime geliyor ama. Evet, sanki böyle daha iyi. Arkadaşlar ben hemen <laughs> videoyu durdurup geliyorum. Hayır, durduramıyorum da. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu anda maçı berabere olarak aldık. Yani berabere kaldık. Ben daha acaba kassam mı? Daha var ya. Ama ben sabırsız bir can olarak kutuları açmaya başlıyorum. Evet, şey gene olmazsa olmazımız. Son iki tane çıkmadı. Gene sabırsız can. Evet işte arkadaşlar, sabırsız can. Her neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve videolarımızı seviyorsanız tabi arkadaşlar, sizin sevdiğiniz bir seri daha var. Çok izlenmiş şey serisi. Arkadaşlarımın videolarını yazıyla sabote ediyorum. <laughs> Ya, serisi. O da devam edecek. Videolar gelecek. Videoyu beğendiyseniz ve tekrardan söylüyorum. <laughs> Ağzım tutuldu ya. Videoyu beğendiyseniz like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ve tabi videolarımızı beğeniyorsanız, size bildirim gelmesini istiyorsanız çan butonuna tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Bye bye.